Kasım ayı enflasyonu belli oldu. Milyonlarca memur ve emekliler için zam hesapları başladı. beş aylık enflasyon farkının ortaya çıkmasıyla S G K ve Bağkur emeklileri için zam oranları da netleşmeye başladı.
Maaş zamlarını belirleyecek olan Temmuz, Ağustos, Eylül ve Ekim aylarının enflasyonu zaten belli olmuştu. Buna Kasım ayı enflasyonu olan yüzde sıfır virgül seksen yedide eklenince beş aylık zam oranı yüzde on bir virgül yirmi oldu.
Yani S S K ve Bağkur emeklileri şu andan itibaren yüzde on bir virgül yirmilik zammı cebine koydu ve yıllık enflasyon için geriye sadece Aralık ayı enflasyonu kaldı.
Memur ve emeklisi için toplu sözleşme zammının yanı sıra Kasım enflasyonu da dahil edilecek. Böylece memur ve memur emeklisinin alacağı zam oranı şimdiden yüzde on yedi virgül elli beş oldu.
Buna Aralık enflasyonu da eklenecek. Peki bu rakamların maaşlara yansıması nasıl olacak? Örneğin öğretmen maaşı altmış bir bin yüz kırk altı liradan yetmiş bir bin sekiz yüz yetmiş yedi liraya yükselecek. Polis maaşı altmış sekiz bin seksen dört liradan seksen bin otuz iki liraya, hemşire maaşı ise altmış bir bin yedi yüz elli dokuz binden yetmiş iki bin beş yüz doksan yedi liraya çıkacak. Ocak ayının ilk haftası açıklanacak olan Aralık enflasyonuyla birlikte tüm emekli ve memurların maaş zam tablosu kesinlik kazanacak.